Demek sonunda teslim olmaya geldin Sencer. Nicedir seni arardık.
Bilirim Emir Tacilmülk. Obamı basmışsın.
Bastım. Çadırına kadar girdim.
Sonrasında düşündün mü?
Ne o? Beni tehdit mi edersin?
Bilakis tedbirli ol derim. Madem sonrasını düşünmeden haksızca çadırıma kadar girersin, bundan sonrasını da tahmin edemezsin.
Dua et ki sultan seni bekler. Kutsal emanetleri verin, biz teslim ederiz. Sen şimdi kendi akıbetine teslim olacaksın.
Kutsal emanetler sultana ulaşana kadar benden başkası dokunamaz.
Alın.
Ben kutsal emanetler için ardımda çok leş bıraktım Tacilmülk. Benim vermediğimi benden alamazsın.
Sultan Melikşah seni huzuruna bekler.
Herkesin doğumu kendi hayatını başlatır. Ben cihanda yeni bir çağın başladığı gün doğdum. Hükümdar beşiğinden alınıp sırlarla kundaklandım. Cihan Sultanı'nın oğlu olduğumu cihandan gizleyerek yaşadım. Herkes ait olduğu yerde büyür. Ben ait olduğum yerin kapısını kendi gayretimle açtım. Herkes doğduğunda kendi ışığını taşır. Ben sırlarla dolu karanlıkları yarıp hakikatimin ışığına kendim ulaştım. Bir zamanlar taşıdığım sır ağır gelir diye bu saraya giremedim.
Şimdi kılıcın parlattığı bir çağa uyanışı hazırlamak için geldim.
Sencer sensin demek. Sencer. Nizamülmülk'ün kurduğu düzenin gizli kilidi. Eğer o kilidi kırabilirsek onun kurduğu düzeni yerle bir ederiz demektir. Sonra da kendi düzenimizi kurarız.